Herkese merhaba, ben Şenol. Minecraft Hardcore'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde hani otuz, otuz sekizdi galiba, otuz altı mı otuz sekizinci katmanı delen bir mal vardı ya, işte o mal bugün de iki saat kayıt aldı ama mikrofon güç bölümünü kapatmışım. Nasıl olduysa işte bilmiyorum ya. <sighs> Sonuç olarak maalesef iki saatlik kayıt yalan oldu. Hızlıca oraları göstereceğim. Ondan önce de bir miktar maden kazdım. O sayede buldum zaten diamondları. Ama çıkartmamıştım. Kayıtta çıkartırım diye. Kayıtta çıkarttım. O kayıt yalan oldu. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Mallığım üzerimde bu ara. Neyse. Buraları zaten kayıt dışı yaptım. Tarla falan koydum. Ne var oğlum? Ne var? Yakarım seni. Vallahi yakarım. Yeri yaksam üstüne otursa ne olur? Neyse. Lazım olacak bunlar bana. İki tane tarla, patates. Daha havuç bulmadım değil mi? Yok galiba. İşte buğday, patates. Onun dışında şöyle kendime ufak bir ev yaptım. Böyle biraz bir üzgün bir tipi var. Değil mi? Bayağı sıfata benziyor ya. Saçlar da yandan böyle gidik falan. Ya bir, bir numara yok ya burada. dört, altı tane kasa var işte. Çoğunlukla aşağıda olduğum için. Hatta <laughs> bölümün bir saatinde falan şeydeydim. Nether'daydım. Oralara da geleceğim. Bulduğum bütün su kenarlarına bunlardan ektim. Aşağıya falan da ektim. Böyle zaten o taraf bataklığımsı. Çok ilginç yerde. Şurası bataklık. Buraya kadar kayıyor. Şu binaların yanına kadar. Burası ayrıyetten forest. Burası da plain mi oluyor? Ne oluyor? Aynen plain. Yani köy maşallah üç tane biyoma birden yayılmış ya. Çok acayip. Onun dışında inekleri falan çoğalttım. Haliyle katlettim falan sonunda. Ki hala bir ton da var. İşime yarayacak kadarını katlettim. Onlardan işime yarayacak kadarını toparladım. Aşağıya enchant bölümünü ayarladım. Hop yapılmışı vardı gibi bir durum oluyor ama şu an farkındayım. Şuradan artık altıya kadar indim. Sonunda. Hey, itemlara gelecek olursak daha bunlara hiçbir şey basamadım. Levelim yetmedi. Bu abi çok iyi çıktı. Bir, ilk bunu çıkarttım. Bununla işte diğer tarafta. Unbreaking'i düşün, yarıdan aşağı kadar indirdim yani. Bayağı bir kazdım. Gittiğimiz zaman göstereceğim. Baltaya daha bir şey basmadım. Diamond Sword'a Fire Aspect'le knockback geldi ya. Allah canını almaya ne diyeyim. Ee, aşağıda mekan. Şöyle bir mekan yaptım. İlk başta sağ solu yapmadım. Şu şekilde gittim. Ondan sonra sağ sola Allah ne verdiyse. Bu, buraları toplamda bir buçuk saat falan herhalde harcadım. iki saate yakın. Dokuzlu diamond buldum. Dokuzlu diamond şu şekilde. Daha ilerisi yok. Böyle bayağı bir maden kazdım. Toplamda yalan olmasın da kırka yakın herhalde maden buldum. Bölümde de yaptığım şeyler işte buraları hazırladım. Enchant masasını, Grindstone, işte anvil'i, kasalar. Ha, ne kadar ne kazdım, ne yaptım, ne ettim.
Demir, demiri yedim çoğunlukla. Yani on küsür tane kazma yiyince demir gitti yani. Şurada da bir tane kazmam var. Sözde bunları birleştirecektim de bunu, bunu sökeyim ben ya. Veyahut ama üç abi. Efficiency üç yani neye ekleyeceksin ki onu? Efficiency dörtleri birleştiririm. Şunu efsane yaparım. Bir de mending. Bunu sökebilirim ya. Bu, bu, bu boka yaramaz şu anda. Yani bir tane silk taşlı çıkar da belki üzerine eklerim falan diye düşündüm ama. Silk taşlıyı nasıl bulacağım abi? Çat bakıyorsun silk taş. Sıradaki ne? Hepsini unbreaking değil mi? Şunu, şunu sökeceğim ben galiba ya kılıcı. Fire Aspect'le knockback. Abi loot loot. Loot gelene kadar zorlamak lazım bunu. Loot yok. Loot mut yok. Bunlar hepsi unbreaking. Sıradan deneyeceğiz artık unbreaking'i, ne yapalım. Şu şöyle kalsın. Şöyle iyidir. Sana da ihtiyaç yok şu anda. Onun da portal çok ilginç. Bak. Şimdi diğer tarafa da gidelim zaten şu anda. Yap. Orayı göstereyim. Portal. Ya şöyle bir mekan yaptım buraya. Bu, bu taşlardan mı? Neyden oldu bilmiyorum. Portaldan gidiyorsun ama geri gelemiyorsun. Berbat bir yere çıktık. Çok berbat bir yere. Öyle böyle değil. Burada çıktım, yıkıldım ben yani. Bir gittim. Göz alabildiğine ne bayomuydu lan burası? Bazalt delta. Bazalt. Her yer bazalt. Her yer. Sağa sola kazıyorum. Mağmalar falan filan. Kaç defa ölümden döndüm. Gitti onlar. Ulan o kadar eziyet çektik. Videosu yalan oldu ya. Ah. Sonra dedim ki kardeşim ben yukarı doğru gidiyorum. Birkaç defa mağma falan filan çıksa da şöyle bir yol yaptım. Bu yol tamamen kazma olayı değil. Bazı yerler boşluk. Ben çevresini... Ha bak buradan bir delik var mesela. Bazı yerlerde çevreyi ben kapattım. Hani muhtemelen yarısı kadarının çevresini ben kapattım. Zaten şekillerden falan az çok belli oluyor. Her yer tam düz. Buralar full mağma olunca şöyle bir döndüm. Burada çok eziyetler çektim ya. Etrafı kapat falan filan. Üstüme zıpladılar. İki health falan kaldı. O slime'lar berbat ya buranın. Alev slime'ı var ya, sağlam oturursa bir de tepeden atlıyor. Balıklama ya. Adam yarıyı götürüyor demir setle. Allah. Buralarda mağmalar falan filan. En son işte tepeye kadar çıktım. En tepedeyiz şu an. Yapacak bir şey yok abi. Ne yapayım? Yani buralardan toplamam gereken şeyler vardı. Ya ne vardı aslında? Mantar buldum mesela. Hoş mantar ağaçları yanımda var zaten. Mantar çok da şart değil. Şey bulamadım. Forest bulamadım. Forest ne? Fortress. Yani kale bulamadım abi maalesef. Ee, en son ha, buradan aşağı indim tabii. Sağdan aşağı bir baktım. Sonra buradan aşağıya yol yaptım. Şuralardan bayağı bir şey toparladım. Topraklardan falan toparladım. Burada da hala gidiyor. Bitiyor mu? Bitmiyor.
Anca anca çıkabilecek bir yer buldum ha. Anca yani. Bakar mısın eziyete? Tata! Sonunda yani. Ve işin kötüsü biz burada şey... Allah. Oo, altınım yok üzerimde. Altında gelmiştim. Altında gelmiştim. İlk geldiğimde altında gelmiştim. Ya şunlardan aslında bir miktar yine experience kasabilirim ben ya. Ee, otuz yapayım ben hazır buradayken. Ama bir altın lazım ya bana. Değil mi? Yoksa bunlar fena darlar beni. Bayağı eziyet gibi abi buralar. Yani ilk çıktığım yer özellikle astronomik eziyet. Burada mesela yapılabilecek en büyük yanlış. Şuradan sen şunları kazıyorsun. Üzerinde altın da yok. Arkadan gelip bir tane vuruyorlar. Knockback'te huşt, aşağı düşüyorsun. Lavda ölüyorsun. Bu kadar. Oyun bitti. Game over. Yaşadığım için diğer seri izleyenler bilir. Çok berbat bir şey ya o. Yapabileceğin hiçbir şey yok abi. Lava indim, bitti gitti. Ama bu mantarlardan burada bayağı bol var ha. Yani mantardan hiç sıkıntı olmayacak. Gel gör ki zaten mantar mekanının yanındayız ya, onun için çıkıyor bu. Yoksa çıkmaz o. Nerede o günler? Bizde öyle şans. Aradım mı bulamıyorum ben çünkü ondan. Oo, kemik de iyi giderdi de hem botum yavaşlatacak beni. Enchant'ım yok. Hem de yayım bile yok benim. Gel abi, gel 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 gel. Geri geri mi gidiyorsun sen? Harbi mi? Hop. Ulan şunu beceremiyorum, gitti ya. Gönder gönder. Hadi. Hadi. Allah. Acıdı ulan. Lan acıdı. Oh. Tamam, şakaydı ya. Az bir health'imi doldurayım. Bir dakika. Ne alır ne almaz. Şimdi oradan şeyler de gelir. Gönder ablacığım. Abla. Abla. Heh. Olmadı. Deme ya. Heh.
Teşekkürler. Allah'ım ya Rabbim. Çözdüm çözdüm diyorum. Sıçıyorum ben, anlamadım ya. Hani böyle çözdüm gibi hissediyorum. Birkaç tane yolluyorum. Sonradan aynı şeyi yapıyorum. Yorlayamıyorum. Neden yorlayamıyorum bir de anlamıyorum da yani. Olayı da çözemiyorum. Şu tarafa doğru gitmekte herhalde fayda var ya. En mantıklısı. Abi yine mi ya? Oha. Nereye gitti o? Ne hali varsa görürsün. Peşinden gidecek halim yok. Leveli kes. En azından iki enchantlık çıkacak gibi. Mantarlara bak ya. Vallahi küfürlük ya. Yani abartmayayım da böyle daha yakın zamanda öbür sevde bir saatten fazla aradım ben bunları. Hayır, ol, oldum olası da dolu vardır yani. Orada nasıl becerdim ben bulamamayı, ona hayret ediyorum. Yani burada olmasına şaşırmıyorum aslında. Orada olmamasına şaşırıyorum. Kloyo. Ya şu bazalt tarafına hiç giresim yok. Lanet olsun bazalta yani. Ki oralarda da bir bok olacağını sanmıyorum. Yok abi, bazalt tarafını geç ya. Başka yöne doğru giderim. Buralar tamamen bazalt. Allah ne verdiyse bir saat gidiyor. Bir boku da yok yani onun. Öbür tarafı ormanı geçtikten sonra o zaman orada, orada kırmızıyla mavi orman birleşiyor. O taraftan bir yere gideceğiz artık. Ya bir altın giyinip geleydim keşke ya. Aa hocam sen altını atar mısın? At hadi. Öyle bir şey yok değil mi? O altını ataydı iyiydi. Yalnız otuz üçte benim daha da gideceğim ha. Ben bundan sonra köyde yaşayacağım. İş ve işçi bulma kurumu. Adamlara deli gibi meslek şeyleri yapıyorum. Aha, ben oraları hiç sevmedim. Yani götüm harbi terliyorum ya. Ciddi ciddi terliyorum. Kaç ter oldu? on dört. Yeter. Adam olana çok bile. Ay, harbi burası daha huzurlu ya. Ne bileyim, hardcore yaramadım ben. Darlandım. Kitap. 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 on dört olur. E, odunum var abi. Slab mı istiyor? Yok, tamam. üç tane mi yapabiliyorum? Olur. Ee, onunla birlikte. Ay. Şimdi yaptım ulan. Lan sen, lan sen. Şu. Ne istiyordun ki? Slap, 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 slap. Pum, pum. Olur. Dört tane. Biraz da çiftleştirelim bunları da. Ee, şehir merkezi. E bir nevi şehir merkezi burası ya. Kardeşlerim. Buyurun. Ee, meslek erbaplarını bonk. Bur- buralarda toparlayalım lütfen, rica edeceğim.
Başka neyimiz var? Buyurun. Bu, bu da meslek değil mi ya? Bu, bu da galiba meslekte. Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Ne aldın lan? Piercing. Allah canını almaya. Ne aldın? Impale. Sen ne aldın? Ya size Allah bildiği gibi yapsın da neyse, sana sayfa satacaktım zaten ya. O kadarmış. Ee, onun dışında ikisini harca. Çıt çıt. Sende ne var kardeşim? Sweeping Edge. Süper. Bas git lan. Ne var? Bir dakika. Bu sayfa satıyor zaten. Bir dakika. Sayfanın yanında ne? Impaling. Novice. Hocam. Bir şeyler mi yapıyorsun? Quick Charge. O, olmasa da olur. Şöyle. Buyurun. Buyurun. Çekilin. Sen zaten bizim adamsın. Yok, sen bizim adamsın. Sen bizim adamsın. Sen kimsin? İş ve İşçi Bulma Kurumu olarak sizi kovuyorum. Sizi biraz çoğaltmak lazım ya. E oğlum ikisinde de meslek duruyor bunların. Nasıl oluyor iş ya? Birinin almış olması lazımdı onu. Mesela bu. Aha, buraya adam kalmadı. Kömür ee, olabilir. Deri. Deri. Olur ulan. Deri de olur. Biz orayı şettiririz. Şurayı bir tarlaları biraz otomatik şettirmek lazım. Abicim bırak bu işleri. Yanlışlıkla vurdun bana deyip döveceğim beni, biliyorum şu an. Köyü ele geçiriyorum diye uyuz oldum bana ama onu yemezler. Ya şeyi bulurum belki dedim ya. Ne onun adı? Zavazingo. Mending, mending. Heh, burası kalabalıklaştı. Burası iyice kendine geldi. Deri alan var. Çubuk alan var. Ee, kağıt alan iki tane var. Kağıt işini de çoğaltabilirim. Kömür alan iki tane var. O biraz fazla sanki ya. Oha, yirmi altı tane bir tane. Oğlum onu çıkmıyor ki o ya. E bizim çiftçilerimiz de vardı ama sanki. Yok, burada hiç çiftçi yoktu değil mi ha? Ah, çift, çiftçi de yapalım ya. Patates şey falan yapıyorum ben burada. Hani çok aman aman da değil ama var bir miktarda be kardeşim. Yani bunu bulamayan da var. Onları da şettirebilirim. Ya çiftçiler de çiftçiler. Bunu iki tane yapmadım ben ondan. Ya iki yaptım zannediyorum. Slabını yaptım. Şeyini yapmadım. Kendisini mi yapmadım? Tamam. Çiftçiler de. Ya burayı zaten düzenlesem diye düşünüyorum. Şurayı bir ayırıp burayı köylü farmına bile çevirebilirim de çok yavaş veriyor onlar. Uğraşmayayım burada o kadar durmayayım diye hesap ediyorum ama e, bize biraz şey lazım. Bize biraz köylü lazım. Değil mi? Bu arkadaşları biraz hareketlendirelim.
Gelin bakayım. Başka buğdayım var mı? Var. Hepsini vermeyeyim de onlara. Biraz da ineklere veririm. İlk başta inekleri biraz hareketlendireyim. Ya bunlar aslında bir yere mi tıksam ya? Üf, onu düşünüyorum da. Yani ufak bir farm yapacağım. Burada durmamak için var ya. Her şeyi yapıyorum da. Bir süre daha buradayım herhalde. Galiba zannımca. Nereye gidiyoruz lan? Şş, alo. Al babacığım. Sallamadı lan adam beni. Nereye gidiyorsunuz ki? Yalnız bunun iki çanı var ha. Bunun iki merkezi var. Bu iki, iki köyün birleşmesi gibi bir şey bu. Onun için diyorum üç bayomda birden. Oo, yatalım kalkalım da. Sabah olunca yapalım o işi de. İşçi ve işçi iş ve işçi bulma kurumundan şeye geçtim. Ne o? Arabulucu. Pezevenk gibi bir şeyim işte. Tüm evleri dolaştım. Kalan bütün meslek yerlerini galiba yıktım. Hani arada marada kaynamadıysa. Yok yok, hepsine baktım. Tüm meslekler şu ortada. Buraya bayağı toplanmaları lazım bunların manyak gibi. Ha? Ha? Hadi bakayım. Ya çayımız yok, bundan atacağız babacım artık. Çayımız yok. Kafanıza kafanıza bundan atacağım. Bundan yer misiniz lan? Ee, bu, bu Rize çayı. Bunu sallamadılar. İşi bilmiyor bunlar. Ek, ekmek illa ekmek olacak. Keyfiniz bilir kardeşim. Zaten patates yiyorlar. Havuç yiyorlar. Ekmek yiyorlar. Galiba o kadar değil mi? Ama patates verelim. Deli gibi çoğalsınlar işte. Dur dur şöyle bir az yukarı çıkayım nereye? Kafanıza kafanıza. Ha? Ha? Fark etmez. Orman yanmış, sel olmuş falan. Ama bize patates. Hoppa. Bak bak nasıl da kapışıyorlar. Bak bak. Nasıl da kapışıyorlar. Hocam ama bir taneniz de menlik vermedi. Ayıp size ya. Vallahi. Şimdi bu var. Bu var. Channeling var. Çok güzel. Channeling. Chan come on. Channeling. Hocam gözünü sevdiğim. Silk Touch. Onun alabilitesi var. Onun alabilitesi var. Bu Silk Touch. Bu zaten buna bir şeyler şettiriyoruz. Ee, Silk Touch'tan bir tane alana kadar onu bozma da bozamayız değil mi şimdi? Beş tane.
Bir, bir tane bir tane kitap getireyim ben. Kitap kitabım yok değil mi üzerimde ya? Yok. Kitabım var mı ki benim? Var. Şeyim de var. E bir tane silk touch alayım o zaman. Boink, boink. Ee, silk touch. Hocam ondan ben bir tane alayım. Tamamdır. Ee, şöyle bir daha bir yıkalım. Bir saniye kardeşim. Şöyle iki saniye sabredin. Çekilin lan. Çekil. Çekil oğlum. Aha. Araya da girdim. Pardon canım, pardon. Özür diliyorum. Bane of Allah'ım ya Rabbim. Silk touch vardı zaten. Ee, üç tane var. Dördüncüsü yok. Onlar biraz uğraştıracak bizi ya. Siz ne iş abicim? Sen ben, ben. Havuç alıyorsun. Lan yok ki havucum benim. Havuç. Ekeriz herhalde. Ne bileyim. Sizi zaten ikinizi oraya tıkmak var. Neyse biraz çoğalsınlar da bunlara yatak da lazım. Son olarak enchantları ufaktan bir zorlayacağım. Bayağı bir üst baştakileri sildim. Bakalım hayırlısı. Ya kazma, balta, küreye basayım ya bunu. Unbreaking. Silk Touch bu da mı geldi? Ciddi misin ya? Aha Silk Touch. Taşak mı geçiyorsun? Smite. Olabilir aslında ha. Ama taşak geçiyorsun değil mi yani? Yeni kitabı aldım. Ayıp ya. Şuna yapabiliriz lan aslında Silk Touch'ı. Sadece Silk Touch. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Vallahi Allah razı olsun. Ya ver sharpness ver. Allah'ın cezası. İnatla vermedi. Tövbe estağfurullah. Yok zaten bu kadar. Üst başa da bakamıyorum bile. Seni Allah bildiği gibi yapsın. Neyse ben şey ettireceğim. Ya Seed'den şeye bakmak istemiyorum da bakacağım galiba ya. Bir tane farm spawner lazım yani. Hani şansı bulurum belki dedim de. Doğru düzgün etrafta mağara da yok. Girmedim de bir yere. Üst başa bak. Bok gibi. Ay. Üst başım boku çıktı. Ben bunu göstermeyi unuttum. Aa bak vallahi unutmuştum yani. Bugün beynim sulandı. Kusura bakmayın valla. Ee, o portaldan giriyorsun. Nether'a gidiyorsun. Nether'daki portala girdiğin zaman abi buraya çıkarttı beni. Yani bu yeni bir olay falan mı? O kadar yakın bir yerde değil bu. İlk geldiğimde böyle bir göt oldum. E, köye uzak değil ama acaba diyorum bu mekanların içine mi çekiyor? Bu şekilde bu mekanların öyle bir özelliği falan mı var? Hani yakınındaysa portal atıyorum. Bilmem kaç kare artık kaç kareyse. Dur bakalım bir çıkalım yukarı göstereyim kaç kare olduğunu. Arkamızda bıraktık portalı. Köyümüz şurada. Biz burada bıraktık abi. Yani şuradan atlıyorum otuz kare kırk kare neyse orada. Oradan hesabını yap. Köy burada.
Yani teknik olarak bizim portal şurada. Bak şu, şu ev benim. Dümdüz aşağı indiğin zaman direkt aşağıda. O portal burada. Aha bak şuraya da şeyini koydum. Taşını ilk çıktığımda neresi diye. Muhabbeti bilen var mı? Oraya falan mı ışınlıyor? Ben ilk defa gördüm böyle bir şey. Niye böyle oldu hakkında en ufak fikrim yok. Allah'ım çocuğu kes. Çocuk arıyordum tam. Bataklıkta yaptılar çocuğu. Tipi kes. Neredesin lan? Sıfatsız. İçeri girdi, içeri girdi. Tipini seveyim, sen nasıl salak bir şeysin ya. Şuna bak. Bu beş para etmeyenlerden mi? Galiba. Emin değilim. Hı. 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 Oğlum bak seni var ya kuytuda öldürürüm. Harbiden işe yaramayanlardansın galiba. Buraya biraz da yatak lazım. O zaman bana biraz koyun lazım. Buradaki tavukları da çoğaltıyorum. Geçerken falan bir şeyler şettiriyorum. Aslında koyun bulabilsem burada. Eşekler var. At var. Bunları çiftleştirsek. Geçen yine bir denedik onu da. At eşeği çiftleştiriyorsun. Yine on beş e, üstüne çanta koyabiliyorsun normalde eşeğin. on beş slot yeri oluyor. Ama hemen hemen koşu hızında normal insanın. At koşu hızının dört katına kadar mı ne gidebiliyor galiba, emin değilim tam rakamını da. Atla eşeği birleştirdiğin zaman böyle ortasını buluyor. Yani insandan çok daha hızlı oluyorsun. on beş slotta içine çanta koyabiliyorsun. Bayağı iyi yani. Ben buradan taşınırım onunla. Binerim ata, uzar giderim valla. Neyse, iş ve işçi bulma kurumundan bugünlük bu kadar. Ya teknik olarak bir önceki bölüme göre baya baya ilerledim ama çoğunu gösteremedim. Ya oradan zaten baya bir moral bozuk. Kusura bakmayın. Ama şu meslekleri falan halledip şeyi de şettirirsem muhtemelen sonra direkt yardırırım ben ya. Yani üstlere başlara biraz enchant. E, bir bow lazım. Balta kazma çok da lazım değil yani, olduğu kadarıyla yeter. Kılıcım belki biraz daha enchantlı olsa. Bir de bow'a enchant yapsam tamamım ya, aslında çok spawnlara falan bile gerek olmayabilir. Emin değilim. Neyse, bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.